Evet sevgili zeytinciler merhaba. Kısacık bir video çekmek istedim sizlere. Matris Flora yaylı çapanın kullanışıyla alakalı. Kanalımda bu yaylı çapanın tanıtım videosu var. Fakat bir sürümle alakalı bir video çekmemiştim. Gelen sorular, talepler üzerine bir video çekmeye karar verdim. Şimdi hazırsanız başlayalım. Traktörümüz TD65 bahçe tipi 4x4. Ekipmanımız Matris Flora 11 ayaklı yaylı kültivatör. Arazimiz oldukça taşlı bir arazi. Biz bu arazide böyle sağlam kültivatörleri tercih ediyoruz ki yıpranma payı az olsun diye. Gördüğünüz gibi arazide yukarıya doğru giden bir meyil var. Şimdi dilerseniz başlayalım. Vitesimiz takviye 2'nin ikisinde. Şöyle göstereyim. Takviye 2'nin şu 1, şu 2, ikisinde. Dilerseniz başlayalım. Tabii tek elle hem telefon tutup hem kullanmak zor oluyor. İşi tehlikeye atmamak amacıyla şu an için videomu sonlandırıyorum. Gördüğünüz gibi 15-20 santim kadar toprak işleme rahatlıkla yapabiliyoruz. Şu an traktörümüz yaklaşık 1550-1600 devirde tam torku yakaladığı noktada gayet de ideal bir sürüm gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar.